Bu videodan sonra sana mesaj atacak. Yanlış duymadın. Şimdi şu anda bu videoyu izliyorsun. Videonun yarısında, sonunda, başında. Video bitiminde göreceksin. Bu videoyu izledikten sonra sana mesaj atıyor. 2, 2, 4. O kadar. Yani bu kadar emin konuşuyorum. Çünkü biliyorsun daha önceki ritüellerim. Hatta şey diyorsunuz ya, abla ya inanmıyorum videoyu bitirmeden attı ya da aradı. O kadar hoşuma gidiyor ki bu güzel ritüeli de senin için özellikle hazırladım. Çünkü o kadar sabırsızsınız ki abla hadi hemen arasın, hemen arasın. Armut piş, ağzıma düş. Öyle şey olur mu canım? Yani bazen tabii ki de çok saniyeler içerisinde de yapabiliyoruz. O titreşim seviyelerimizi yükseltiyoruz. Yine meditasyonlu bir ritüel çalışması olacak bu. Ama bazen de çok sabırsızsınız. Evren sabırsız olanları pek haz etmiyor.
Ben bir şey soracağım.
O evren gibi.
Evren değil. Pişmiş armut nasıl bir şey? Yedin mi hiç?
Evet. Armut tatlısı var. Pişiriyorsun onu. Üstüne şerbet. <laughs>
<laughs> Şerbet ne oluyor?
Yanına kaymak.
<laughs> Sonra ne ayıp olmasın o.
Oo! Ayva mıydı o yahu? <laughs>
Sonra kalp krizi.
Armut, armut. Armut, armut. <laughs> Kemal Sunal. Mu ne mu? Armut. <laughs> Evet, evet. Yani bazen ama çok sabırsızlanıyorlar. Ne yapayım? Abla niye olmuyor? Niye? Niye diye sorma yahu. Niye diye sordukça o niyelerin nedenleri çoğalır. O yüzden yap, güven, bırak. Yap, güven, bırak. Bu kadar. Formül bu.
Pekala.
Şekerler, şimdi sizler kanalıma abone olur iken ve tabii ki beni sosyal medyalarımdan takip ediyorken bir de pıt diye kanalımı beğeniyorken ben ritüelimizin nasıl bir ritüel olduğunu anlatmak istiyorum.
TRT FM sunar.
Evet. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Her taraf o kadar güzel morluklarda ki küpelerim de mor. Aksesuarlarım ve stüdyomuz morken aklıma şu şarkı geldi bir anda. Bir mahzun mor menekşe ağlıyor mu ne akşam oldu. <laughs> Dararın, dararın.
Penceremde yorgun rüzgar esiyor geçiyor, renkler suskun.
Ben seni kesin şarkıcı yapacağım. Un kapanına götüreceğim seni.
Ama da <laughs>
Kapacaklar unların içinde.
Ay bugüne kadar kapmadılar yahu. Bana diyor ki bu güzel takipçilerim, abonelerim Hakan'cığım. Abla sen niye bir işte şey yapmıyorsun, bir skeçte bir şeyde oynamıyorsun? Ay teklif geldi de ben mi oynamadım canım? <laughs> Ay keşke biri keşfetse de şöyle böyle bir yerlerde, değil mi?
Aslında şimdi ben menajerin olarak çok teklif geldi de ben reddettim, biliyor musun?
<laughs> Ay bu Hakan da hiçbir şeyi beğenmiyor canım. Başka markalardan falan da bir şeyler geliyor. Hiç kabul etmiyor. Niye etmiyorsun? Beni koruyorsun.
Etmiyorum, sevmiyorum, beğenmiyorum çünkü.
Daha iyi olması için.
Evet, daha iyi olması için.
Tabii bak herkes Hakan gibi birisinin arkasına dayasın yani. O neyse artık arkana dayamak. Hakan, Hakan abi. Seninle tanışmak istiyor benim bu kızçeler.
Ah.
Aa, sen görmedin mi yorumlarda?
Aa.
Hakan abiye nasıl ulaşabiliriz? Hakan'la nasıl görüşebiliriz?
Duman gönderin alırım ben.
Şimdi bazıları abi diyor, bazıları da direkt Hakan diyor. Yani bilemedim.
Vallahi ben de bir şey diyemiyorum. Şu anda bir gün beraber bir video çekelim en güzeli.
Evet.
Böyle eğlenceli bir şey olur.
Tamam, sen bu erkeklerin hayvanlıklarını <laughs> anlat.
Tamam, ben onları anlatayım.
<laughs> Öküzlüklerini anlat.
Böyle bir şey yapalım. Tartışma programı gibi yapalım böyle.
Evet, yapalım. Yapalım mı kızçeler? Yapalım, yapalım.
Yapalım diyenler aşağı yoruma yazsın.
Evet, yapın deyin, yapın deyin ki yapalım biz de bir an önce. Vallahi güzel olur, harika olur. Siz de hem sorularınızı sorarsınız falan, böyle güzel bir şey olur. Neyse şekerler, şimdi biz hazır kafalarımızı böyle dağıtmışken şimdi medite olacağız. Meditasyon yapabilmemiz için yalnız başımıza odamızda ya yatağımıza uzanıyor ya da oturuyor pozisyonuna geçmemiz gerekiyor. Hadi bakalım kalk şimdi koltuğundan, neredeysen hemen odana git. Lambalarını kapat ve çok rahat bir konuma geç. Yani omuriliğin dik bir şekilde oturuyorsun, ayak tabanların yere basıyor ve avuç içlerin dizlerinin üzerinde. Şimdi odana geldin ve omuriliğin dik bir şekilde oturuyorsun. İstersen uzanabilirsin. Ayak tabanların yere basıyor ve avuç içlerin gökyüzüne bakar vaziyette, dizlerin üzerinde ve burnundan derin nefesler al ve ver. Nefes alırken karnını bir balon gibi şişir, nefes verirken içe çek. Aldığın her nefesle tüm bedenin, zihnin ve ruhun sakinleşiyor, hafifliyor. Şimdi seni aramasını istediğin o kişiyi lütfen gözünün önüne getir. Hemen göremeyebilirsin. Sadece onun adını söyleyerek onun gözünün önüne geldiğini imaja etmeye başladığında yavaş yavaş o zaten senin bilinçaltında gelmiş olacak.
Ve şimdi çok gülümseyen, o çok sevgi dolu bakışlarıyla sana baktığını lütfen imgele. Sen de ona sevgi dolu bakışlarınla bakıyorsun. Ve şimdi söylediğimi tekrar et. Beni duy, bana mesaj at. İsmini de söyle lütfen. X. Beni duyduğunu biliyorum. Beni duy, bana mesaj at. Beni duy, bana mesaj at. Beni duy, bana mesaj at. Ona seslendiğini, o seslerinin frekanslarının ve titreşimlerinin şimdi o her neredeyse, ne yapıyorsa seni duyduğunu lütfen hisset. Kalbinin titreşimini hisset. Bedenindeki o heyecanı ve o frekansların nasıl hızla ona her neredeyse gittiğini ve seni duyduğunu lütfen zihninde canlandır. Bedeninde hisset ve kalbindeki o muhteşem, muhteşem o titreşimi hisset ve tekrar et. Beni duy, bana mesaj at. X, beni duy, bana mesaj at. X, beni duy, bana mesaj at. X, beni duy, bana mesaj at. Beni duyduğunu biliyorum. Beni duy ve bana mesaj at. Bunu istediğin kadar sürdürebilirsin ve devam et. Ve en sonunda beni duyduğun için ve bana mesaj attığın için teşekkür ederim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. De. Ve kocaman bir nefes al ve ver. Kocaman bir nefes daha al ve ver. Bu inancı, bu oluşumu, bu yaratımı yapabildiğin için kocaman bir nefes daha al ve ver. Ve gülümseyerek gözlerini aç. Teşekkürler. İşte bu kadar. Ne kadar güzeldi değil mi? O vücudundan, bedeninden, içinden, kalbinden, düşüncelerinden, zihninden çıkan frekansları, o ses titreşimlerinin ona gittiğini hissettin değil mi? İşte bunu istediğin kadar uzun tutabilirsin. Ne kadar uzun yaparsan o kadar faydalı olacaktır. Ben tabii burada çok uzatamıyorum. Sevgili Hakan'cığım çok uzatma videoyu diyor. Bu sebepten mütevellit kısa kestim. Yani usluyum.
Evet.
Gayet iyi oldu. Gayet güzel.
Evet. Ya çok güzel. Meditasyonlara bayılıyorum. Biliyorum siz de çok bayılıyorsunuz. Bunları çok uzun süre tutabilirsiniz. Meditasyon sonrasında uyuyabilirsin. Uyursan eğer sabaha kadar bilinçaltın onu sana yaşatır. O yüzden lütfen videon bittikten sonra uykuya dal. Eğer uyumak istemiyorsan da seni anlayışla karşılayabilirim. Bilinçaltında anlayışla karşılar tabii.
Ama bir şey diyeceğim. Abone olmadan sakın uykuya dalma.
Ha, eğer tıklatmazsan vallahi bak hakkımı helal etmem dermişim. Ederim ederim.
Freddy'nin kabusu olur rüyana girer.
Ay eskiden ne izlerdik onu? 1, 2, 3'ler.
<laughs> Freddy geliyor. <laughs>
Freddy Krueger. 80'lerin gençleri bunu bilir ama benim bu çocuklar bilmez bunu. Bunlar genç.
Ama yeni versiyonu çekildi.
Yo.
Tabii.
Aa, hala mı yaşıyor?
Hala yaşıyor, ölmedi.
<laughs> Ben 40 yaşındayım yahu.
<laughs>
O kaç yaşında? Aa, neyse şekerim. Ne yapıyoruz? Toparlıyoruz.
Artık gidiyoruz.
<laughs>
Tamam, yeter. Yeter.
Bu Hakan böyle karşıdan hep bir hareketler bir şeyler <laughs> diye.
Piyo! <laughs>
Tamam peki. Keseyim artık. Kapatayım çenemi yani diyorsun.
Kapat çeneni demedim ya. Yani kanala abone olalım tabii bu noktada.
<laughs> Bu noktada çok önemli bir nokta.
Unutmayalım.
Lütfen pıt kanalıma abone ol. Sosyal medya hesaplarımdan beni takip et. Videoyu zaten sonuna kadar izledin. Bir de beğeni yaptın. Bununla birlikte bildirimlerini açmayı unutma. Çünkü senin için her pazartesi, çarşamba ve cuma harika ritüeller hazırlıyorum. Ve mucizelerini benimle paylaşmak için o günlerde seni burada bekliyorum.
Yorum yazmayı unutmayın.
Evet, bekliyorum yorumlarını. Seni seviyorum güzel insan. Bye bye.